Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yepyeni bir oyun dedim arkadaşlar. Yani birkaç ay önce videosunu çekmiştim arkadaşlar. Yeni bir otobüs oyunu ile karşınızdayım. Zaten arkadaşlar birkaç ay önce sizlere videosunu çekmiştim. BUS SİMULATOR 2023. Sizlere videosunu çekmiştim. Bugün nereye gitsek diye arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir gitmediğimiz yer olsun. Hemen şöyle bir bakalım. Ha, şuraya gidelim o zaman. Ama işte sonradan da arkadaşlar işte böyle yaptığımız zaman da bizden şey istiyor. Yani şuraya gideyim, bunun çoğuna gitmemişim. Buradan başlayayım Berlin'den o zaman. Şuradan baştan şöyle kar yağışlı yapalım. Hazırda havalar soğukken hemen kar yağışlı yapalım. Şöyle bir o zaman bir başlatalım. Kendimiz oynayacağız. Hemen başlasın. Arkadaşlar bu da yüklenirken sizler de videoma like atmayı unutmayın. Şöyle bir oyun sesini açalım. Tamamdır.
Brandenburger Tor.
Heh, tamam, şöyle hemen bir başlayalım. En son arkadaşlar bir güncelleme ne gelmiş arkadaşlar. Bakın üst tarafta yıldızların olduğu bölüm var arkadaşlar.
Turn left.
Oradan kaza falan yaptığımız zaman ve ani fren yaptığımız zaman orada yıldızlar eksiliyor. Yıldızlar eksildiği zaman da arkadaşlar böyle sinyal falan vererek duruş şartlarında durarak falan arkadaşlar o azalan yeri tekrardan dolduruyoruz arkadaşlar.
In 100 meters.
Bakın mesela bir deneyelim eğer olursa.
Turn right.
Mesela bir ani fren yapıp deneyelim size göstermek amaçlı.
In 100.
Dediğim gibi arkadaşlar sizler de benim videonun başındayken arkadaşlar sizler de videoma like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok yanaşamadık mı ya? Dur, yanaşmıştık bir saniye. Olmadı. Tamamdır, hemen yanaşalım. Lan gene mi olmadı? Tamam ha. Hemen binsin yolcular. Arkadaşlar bu arada 15 tatil okulların yani 15 tatili başlıyor arkadaşlar. Yani okullar bitiyor.
Head south.
İnşallah arkadaşlar yani şehir dışına çıkma bir olasılığım var arkadaşlar.
Nikolai. Continue
Belki sizlere stok video yapabilirim. Yani yaz tatilinde sizlere video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim arkadaşlar yani. Şehir dışına çıkma bir olasılığım var. İnşallah çıkarsam da eğer orada da video çekmeye çalışırım arkadaşlar. Sizlere videosu bırakmamak amacıyla. Orada da sizlere video çekerim. Hiç sıkıntı değil. Hadi artık yansın ışık.
Evet, yanmıyor. Yanmış. Gidelim. Bakın yeşil ışıkta geçildi. 50 dolar verdi. Direkt bu kırmızı çizginin üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Oradan gittiğimiz zaman da bizlere para veriyor. Bakın hep ani fren yaptım. Ceza vermedi. Nasıl vermedin? Vermen lazım aslında. Denemek amaçlı size göstereceğim ama ani fren yapıyoruz. Ceza vermiyor. Lan ne oluyor, videodan önce tekte yanaşıyordun, şimdi tekte yanaşamıyorum. Işıkları açmaya bastığımız zaman oyun kasıyor nedense. Ne oldu lan? Ha, şey bitti. Güzergah bitti. Tamam, birinci güzergahımızı 3 yıldızımızı aldık. Hemen ikinci tura geçelim. Arkadaşlar orada kayıt kesilmedi ya. Neyse, tam reklamı da izlemiş olduk artık. Bir yandan kayıt acaba değil miyim dedim ama. Tamam, sıkıntı yok ya. Bu sefer yağmurlu verdi. Neyse, tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orada reklam çıktığı zaman kaydı kesemedim ama İnşallah oradan telif yemeyiz. Bak sinyal yaktım, sinyalin benim paramı vermedi. Neyse, önemli değil.
In 300 meters. Turn right. Turn right.
Bu arada arkadaşlar bu video muhtemelen uzun olabilir. İnşallah siz de uzun videoları seviyorsunuzdur.
At the roundabout, take the At the roundabout, take the first exit.
Bas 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 bas. Vallahi sarıda geçtim.
In 100 meters.
Güzel, sarıda geçtim.
Turn left. Turn left.
Bu oyunun da arkadaşlar birkaç ay önce 54 dakikalık bir videom var arkadaşlar YouTube kanalımda. Onu da iyi izlemişsiniz arkadaşlar yani. Şu anlık tam izlemesini hatırlamıyorum ama arkadaşlar yani güzel beğeni almıştım. Ondan dolayı belki de bunu bir size çekeyim dedim arkadaşlar. Belki bu da böyle izlenir. Ondan dolayı arkadaşlar sizlere videosunu çekeyim dedim.
Next stop,
<clears throat> Hemen sola sinyalimizi verelim.
Wendachfenplatz. Turn right.
Sağ sinyalimizi verelim.
Devam edelim. Dur dur. Bakın hop yukarıda yıldız eksildi. 5 tane yıldızımız eksildi. Ben neden tekte park edemiyorum artık ya? Ya yine park edemedim arkadaş. Olur musun artık? Bana şimdi oyunu kapattırma, sinir ettin beni. Çok şükür. Bakın arkadaşlar yukarıdaki yıldız şeyimiz kırmızıya düştü bakın. Böyle sağ sinyal vererek, sol sinyal vererek ve duruş şeridinde durarak arkadaşlar. Onlar da yıldızı yükseltmeye çalışacağız bakalım.
Next stop, Dennisstraße.
Arabam var lan şurada. Yok geçmiş. Bak ya bak gene sinyal, heh, tamam verdi. Güzel bakın şu an şey yaptık. Bir iki tane doldu şu an yukarıda bakın. Gördüğünüz gibi. Öbür sinyal verdim, onu saymadım. Neyse tamam, önemli değil, sıkıntı yok. İlla bir şekilde dolar yani. Dediğim gibi arkadaşlar yaz tatili yaklaşıyor ama şey yaz tatili demiş. 15 tatil yaklaşıyor ama arkadaşlar. İnşallah sizlere video stok yapmaya çalışacağım. Şehir dışına çıkacağım için arkadaşlar orada video çekebilirim ya da çekemeyebilirim. Ondan dolayı dedim yani. Evet arkadaşlar tekrardan 3. Turumuza çıkalım. Tamamdır. Sileceklerimizi açtık. Gene yağmurlu hava verdi. Evet oyun kasıyor.
Turn right.
Oyun acayip kasıyor. Ara sıra bazen böyle yapıyor.
In 100.
Ama kaydı kesecektim ama tamam düzeldi, sıkıntı yok.
Turn left.
Allah duramadım. Kaldırmada çıktık zaten. Yürü yürü yürü.
Sarıda geçtik. Vallahi görmedim neyse. Lan oğlum. Vallahi ben video başlarım, bende bir şey var ya.
Continue straight.
Oo iyice kasıyor vallahi. Neden böyle yapıyor anlamadım ya. Of of acayip kasıyor. Acayip kastı. Evet şu an burada 4 kişi binecek. Yok 5 kişi mi bindi la, 5 kişi bindi. Tamam kapıları kapatalım.
Next stop, Sonnenallee.
Yolumuza devam edelim. Bakın yukarıdaki bar zaten şu anlık full. Sağ sinyalimizi verelim, yanaşalım şöyle. İç kamera konumunu aldık.
Next
Devam edelim.
Potsdamer.
Araç geliyor ama ben çıkarım, sıkıntı yok. Tamam çıktım. Devam ki. Hop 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 kasma bak. Oyun kasma lütfen. Oyun lütfen. Bak sert frenden 5 tane yıldızımız gitti ya. Abi oyun neden kasıyor anlamadım ben şu an ya. Vallahi anlamış değilim. Bak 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 acayip kasıyor. Benim bu kasmayı düzeltmem lazım acil. Hayır hava yağmurlu mu ondan da ben anlamadım ki. Acayip bir şekilde kasıyor ya. Kasıyor geri düzeliyor, kasıyor geri düzeliyor.
Bir daha yağmurlu hava açmayacağım ya.
Lüders Haus.
Gerçi kendisi otomatikman seçiyor ama şu anlık acayip bir şekilde kasıyor. Düzeldi mi? Tamam, düzelmiş. Bak geri başlıyor arka. Ben anlamadım bunu ya. Videomuzda sorunsuz olsun arkadaş. Bak. Bak ya. La olmasa oyun sen ya. Vallahi oynattırmayacaksın kendini şimdi, illa onu istiyorsun ha. Bir durmam lazım benim. Bir dur ya, dur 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 dur. Yok, bu oyun böyle olmayacak. Bunun yani bir kasmaması lazım ya. Bunda acayip bir şey var. Baksanıza acayip kasıyor. Neyse şöyle yavaş yavaş gidelim bari, yapacak bir şey yok. Aga bir dönen önce oynadım yani arkadaşlar, yani hiçbir şey yok. Videoya giriyoruz, olanlar oluyor yani. İlla videoda bir sorun çıkaracaksın. Geçen sefer arkadaşlar mesela geçen sefer bu oyun oynamıştım, sizlere videosunu çekmiştim. Eğer izlediyseniz oradan hatırlarsınız zaten arkadaşlar. Ben oyuna bir bölüm çektim arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ikinci bölümünü çektim. İkinci bölümünü çekerken arkadaşlar yani orada bir sorunlar yaşadım. Ondan sonra bir daha da onun videosunu çekmedim zaten. Bu arada ben o taraftan girişi kaçırdım herhalde. Şu oyunun kasması yüzünden. Allah bu video biraz sıkıntılı mı olacak, ben anlamadım ki. Bu oyun sal da bir oyunumuz düzgün gitsin be. Muhtemelen ters diye kabul etmeyecek, aynen öyle. Tersten girdim ya. Bu böyle olmayacak yani. Neyse arkadaşlar ben bu kaydı kapatıyorum. Dördüncü seferde görüşürüz arkadaşlar. Ben bunu bir halledip geleyim ya. Yoksa bu olmayacak. Ben dördüncü seferde tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar tekrardan <clears throat> karşınıza geldim. Arkadaşlar belki dedim yani bir çık gir yaptım arkadaşlar. Belki dedim arkadaşlar yağmurdan falansa dedim. Şu anlık yağmuru kapattım. Tekrardan oyunu başlattım arkadaşlar. Bakalım inşallah kasmaz.
Continue straight.
Bakalım inşallah sıkıntı olmaz. Bu videoda arkadaşlar biraz uzun uzun olacak ama inşallah izlersiniz. Siz de yani seviyorsunuzdur. Lan dayı ne yapıyorsun? Öyle fren mi yapılır? Dayı ne yapıyorsun? Tebrik ederim dayıcım. Bravo. Dayı gider misin? Evet. Tebrikler dayıcım. Bravo. Sen şöyle düzeltilmeyecek mi? Sen düzelmezsin ki. Adam nasıl bir araba sürüyorsa ben anlamadım ki. Araba da durmuyor zaten. İkide bir durağa kaçırıp duruyoruz. Tamam. <clears throat> Eğer arkadaşlar sizler de uzun video isterseniz arkadaşlar, yani hiç sıkıntı değil arkadaşlar, yaparım. Yani siz sadece arkadaşlar bir beğenin. Neyse arkadaşlar, ben burada bölümümüzü sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü biraz çok sıkıntılı bir videomuz oldu. Daha da fazla sıkıntı çıkmasın diye arkadaşlar ben burada videomuzu sonlandırıyorum. Yine arkadaşlar devamını getireceğim arkadaşlar. Ben şu anlık bu kadarını paylaşayım arkadaşlar. Güzergah 4'ten devam edeceğim. Güzergah 4, 5, 6, 7'ye kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bu bölüm ancak bu kadar oldu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.